Değerli kamuoyu, kıymetli basın, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 1992 yılında Rio de Janeiro'da düzenlenen konferansta 22 Mart'ı Dünya Su Günü olarak kabul etti. Su, dünya var olduğundan beri hava ile birlikte canlı yaşamının odak merkezi, doğa ve insanlığın en temel gereksinimi olmuştur. Dünyanın dörtte üçünün okyanuslarla kaplı olması gerçeğine karşılık, insanın da içinde olduğu kara canlılarının gereksinim duyduğu tatlı su her geçen gün daha da azalmakta ve bu suya erişim daha da zorlaşmaktadır. Türkiye tatlı su zengini bir ülke değildir. Kişi başına ortalama yaklaşık 1500 metreküp su ile su azlığı yaşayan bir ülkedir. İklim değişikliği, vahşi tüketim ve su varlıklarının kirletilmesi bu hızla devam ettiği takdirde yakın gelecekte maalesef ki su fakiri bir ülke konumuna geleceğiz. Nehirlerin, göllerin, sulak alanların endüstriyel, evsel, tarımsal atıklarla kirletildiği, HES'lerce doğadan koparıldığı, kurutularak yok edildiği, yeraltı ve yerüstü sularının sanayi tarafından sömürüldüğü, deşarj veya derin deşarjlarla kirletildiği, hatta birçok firma tarafından ticarileştirilerek satıldığı gerçeklerine bir de iklim değişikliğini eklersek ülkemizin hali hiç de iç açıcı değildir. Su kıtlığının işaretlerini her yerde görmek mümkündür. Yeraltı sularının seviyeleri hızla düşmekte, göller küçülmekte, sulak alanları yok olmaktadır. Burada, yani su seviyesinin tehlike boyutunun da aşağısında olan barajlarımızdan biri olan Nilüfer Barajı'nda bu açıklamayı yapıyor olmamız, kuraklığın fıtrat ya da kader olmadığını, doğal bir süreç olmadığını vurgulamak içindir. Bursa'da suya dair yapılan yanlış uygulamalar acilen durdurulmalıdır. Bursa'nın yaşam kaynaklarından alınarak şişelenen sular kentimizin su döngüsünü bozmakta ve kuraklığa sebep olmaktadır. Tarım alanlarına doğru yayılan imar planları ve sanayi alanları su kaynaklarımızı hem kirletmekte hem de yok etmektedir. Siyasiler ve karar vericiler fabrikalara kontrolsüz, denetimsizce su sağlarken yurttaşlara sağlıklı ve ulaşılabilir su sağlamak konusunda sessiz ve etkisiz kalmaktadır. Bursalıların evlerinde kullandıkları musluklarından akan suyun tüketimine dikkat çekmeden önce suyu kirletecek ve hoyratça kullanarak kuraklığa neden olanlara dikkat çekmek gerekmektedir. Yaşam için zorunlu olan, ekolojik sistemin bir parçası olan su asla sadece bir enerji kaynağı veya ticari bir mal olarak görülmemeli, sürdürülebilir bir su varlıkları yönetimiyle korunmalı, savunulmalı ve doğru kullanılmalıdır. Temiz suya erişimin sağlık ve tarım politikalarında da bir karşılığı olmalıdır.
Temiz suya erişmeyen nesillerin hastalıklarla, sağlık alanındaki maliyetlerle karşı karşıya geleceği, tarımın vahşi sulamalarla yapılmaması gerektiği, ekosistemdeki diğer canlıların da temiz suya ihtiyaç duyduğu unutulmamalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Nilüfer Kent Konseyi, TMMOB Bursa İl Koordinasyon Kurulu, Bursa Barosu, Bursa Tabip Odası, DOĞADER, Ekoder, Tarım Orkam Sen, Türk Ormancılar Derneği.
Evet değerli dostlar, çevre dostları, akademik odaların çok değerli başkanları, değerli katılımcılar, ben de bu su gününde burada yapmış olduğumuz bu etkinlikte gerçekten çok önemli bir konuya değindiğimizi görüyorum. Birleşmiş Milletler'in 93 yılındaki yapmış olduğu bu Dünya Su Günü etkinliği aslında bugün dünyanın birçok bölgesinde suya erişimin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi. Şu anda 1 milyar 600 milyon civarındaki insan temiz suya ulaşımda dünyada maalesef temiz suya ulaşamıyor. Ve temiz su kaynaklarımızda bugün burada Nilüfer Barajı'nda gördüğümüz gibi yok olmasına neden oluyoruz ve kirletmeye de sebep oluyoruz. Dolayısıyla değerli başkanların bugün yapmış olduğu bu değerlendirmede bundan sonra hem sanayide hem tarımda kullanımın çok daha önemli olduğu bir durumdayız.
Sen de bir şeyler söylesen. En son bana söyle.
Suyumuzu temiz suya ulaşmak için vatandaşlarımızdan başkanların da söylediği gibi sadece musluklardan akan suyun kontrolü değil, aslında birçok alanda yapmamız gereken çalışmalar olduğunu görüyoruz. İklim değişikliğinin de buna ne kadar etkisi olduğu artık ortada. Geçtiğimiz yıllarda yapmış olduğumuz çalışmalarda olduğu gibi artık iklim krizinin dünyadaki etkisini ve suya olan etkisinin bir şekilde tekrar hatırlatılması gerekiyor ve karbon salımının azaltılmasına yönelik birçok çalışmanın bütün dünya yüzeyinde yapılması gerekiyor.
En son bana da söyle.
Ondan sonra su kaynaklarımızı buna göre korumamız gerekiyor. Ben tekrar kutluyorum. Dünya Su Günü'nde bu etkinliğe katılan bütün herkese saygılar sunuyorum.
Afetlerden başımızı kaldıramadık. Kuraklık da bir afet. Önümüzdeki yazı çok büyük bir kuraklık afetiyle karşı karşıya geçirebiliriz. O yüzden de Nilüferliler olarak, Bursalılar olarak temiz su hakkımıza, öncelikli olarak su hakkımıza sahip çıkmamız lazım. Gerçekten suyun kirletilmemesi, suyun bizim dışımızda insanlar ve canlılar dışında ekonomik olarak ciddi anlamda bir meta haline getirilerek sanayide ve birçok alanda kullanılmasına karşı olmamız gerekiyor. Biz öncelikle insan ve canlı temelli kuraklık karşısında ve bütün Bugün daha öncesinde de konuştuğumuz gibi yer altındaki ve yer üstündeki bütün doğal ürünlerimize sahip çıkmak sözüyle bir kez daha buradayız. Suyumuza sahip çıkacağız, ormanımıza, havamıza, doğamıza sahip çıkacağız. Hep beraber yan yana olmak üzere.
Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımına göre sağlık, bedensel, ruhsal ve sosyal tam iyilik hali. Yaşam milyarlarca yıl önce suda başladı. Bedenimizin yaklaşık 3'te 2'si su. Su hayatın kendisi. Bedensel sağlığımız için suya ihtiyacımız var. Sağlıklı suya, temiz suya ihtiyacımız var. Ruhsal iyiliğimiz için bunu hepiniz deneyimlediniz. Bir dere kenarında oturduğunuz zaman kendinizi ne kadar mutlu hissediyorsunuz. O zaman deremize sahip çıkmamız gerekiyor. Sosyal iyilik halimiz için evet burada hep beraberiz. Dostluk ve dayanışma bize güç veriyor. Daha da güçlendireceğiz. Doğamıza sahip çıkacağız, suyumuza sahip çıkacağız, temel ihtiyaçlarımıza sahip çıkacağız. Şöyle bir yanlışımız var. Kendimizi insan olarak doğanın dışında, hatta doğanın üstünde bir yerde görüyoruz. Aslında doğanın parçası olduğunu hatırlamamız gerekiyor. Doğa iyiyse biz de iyiyiz.
Biz Bursa Barosu olarak <clears throat> su mücadelesini, tarım alanları mücadelesi, orman mücadelesi her konuda hukuksal mücadeleyi devam ettiriyoruz. Kararlılıkla devam ettireceğiz. Toplumsal destek de çok önemli. Burada bu kalabalık bizi memnun etti. Güç aldık. Mücadeleyi aynen devam ettireceğiz.
Şu anda Nilüfer Barajı havzasındayız. Havza gördüğünüz gibi korkunç bir durumda. Bu kadar yağış olmasına rağmen. Ve Uludağ'da eriyen karlar bahar ayında ve yaz ayın başlarında eriyen karlarda yaz aylarının başlarında ve ortalarında bir rahatlık sağlayacak ama yaz sonu Bursa'yı tekrar kuraklık riski bekliyor. İklim değişikliğiyle beraber, meteorolojik kuraklıkla beraber coğrafi kuraklık yaşıyoruz ve yanlış su kullanım politikaları yüzünden de bu kuraklığı yaşıyoruz. Yerel yönetimler sürekli halkın üstüne sırtına bindirmeye çalışıyorlar su tüketimi ama tüketilen suyun %20'sini kadar halk kullanıyor. %80'i vahşi sanayi ve vahşi tarımsal amaçlarla kullanılıyor. Artık sanayinin suyu kirletme, suyu istediği gibi kullanma, suyu arıtmadan tekrar kullanma sistemlerine, yeni teknoloji sistemlerine dönmesi gerekiyor. Tarımın da artık damlama veya fiskiye sistemine dönmesi gerekiyor. Fakat bununla ilgili biz hiç yerel yönetimlerden ya da kuraklık yaşayan ülkemizin diğer bölgelerinden bir şey göremiyoruz. Defalarca biz buraya yıllardan bu yana ulusal basın haber ajansları ve DOĞADER olarak yerel basın ajanslarına gelip çekim yaptırdık. Yaklaşık 5 seneden beri bu çağrı yapıyoruz. Tehlikeli Bursa, su şehri Bursa böyle bir kuraklık riski yaşıyor diye. Ama ne yazık ki yerel yönetimlerde bununla ilgili bir şey göremiyoruz. Daha Çınarcık Barajı, Bursa'nın 30-40 senelik su ihtiyacını karşılayacak Çınarcık Barajı'nın ihalesi de bile daha yeni yapıldı ve geçenlerde ziyaret ettik. Hiçbir çalışma yok bir güvenlik görevlisi dışında. Ve Teknosap bölgesine kullanılması söyleniyor. Sanayi bölgesine kullanılması söyleniyor.
Yani yine halk susuzluk ve kuraklık çekecek bu anlayışla, mantıkla. Su ticari meta değildir, insan tekende değildir. Bütün canlıların hakkıdır diyoruz.
Küresel ısınma ve kuraklık birilerinin dediği gibi bir kader meselesi değildir. Küresel ısınma ve kuraklık temel meteoroloji dersi almış herkesin bildiği gibi yağışların olmaması nedeniyle oluşmaktadır. Bugün Türkiye'de ve dünyada maalesef bu politikaların tam tersine politikalar yürütülmekte. Tarım alanları, orman alanları maalesef yağmalanmaktadır. Bütün itirazlarımıza rağmen Bursa'da alan başkanlığı, yani Bursa'nın su kaynaklarının başında gelen Uludağ alan başkanlığıyla 23 milyon metrekarelik alan yeniden ranta ve yapılaşmaya açılmıştır. Tarımsal sulamanın, tarımsal suyun çok önemli olduğu bir dönem olan sonbahar döneminde yaklaşık ülkemizde özellikle Marmara bölgesinde 12 hafta boyunca hiç yağış alınmamıştır. Ve maalesef çiftçilerimiz kuruya ekmek zorunda kalmışlardır. Bütün bu saydığımız nedenler nedeniyle aslında tarımsal üretim modellerinde de farklı yöntemleri uygulamak durumundayız. Yani kış yağışlarından daha fazla faydalanabileceğimiz kışlık ürünlerin ekilişlerinin sağlanması ve bu ürünlerin artık tarımda girdi olarak kullanılması gerekmektedir. Yani baklagil olarak işte kışın ekebileceğimiz yem bezelyesi, fiğ gibi ürünlerin ekilmesi gerekiyor. İtalyan çimi gibi bitkilerin ekilmesi gerekiyor. Hayvancılığı geliştirilebilmesi için. Yine aynı şekilde gıdamızın, yani yemek soframızın değiştirilebilmesi için, gıda ürünlerimizin değiştirilebilmesi için yağlık ürünler olarak kışlık ekilişi yapılabilecek kolza gibi, aspir gibi ürünlerin artık tarımsal üretim modelinin içerisine girmesi gerekiyor. Yine tüm dünyada uygulanan su hasadının Türkiye'de de hızlı bir şekilde uygulanması, su hasadının öğretilmesi gerekiyor çiftçilerimize. Yani yağan yağışın tarlada tutulmasını sağlayacak yöntemlerin uygulanması gerekiyor. Bütün bunlar Dünya Su Günü'nde maalesef yapamadığımız şeyler olması nedeniyle bugün baktığımızda arkamızda işte suyumuzun nasıl yok olduğu ve kuraklığın nasıl bizi etkilediği ortada.
Biliyorsunuz bir ülkede içilebilir su bulabilmek için kesinlikle ve kesinlikle ormanların olması gerekmektedir. Eğer ormanına sahip çıkmayan bir ülkede içilebilir su bulmak hiçbir şekilde mümkün değildir. Taşıma suyla da değirmen dönmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Şunu da biliyoruz ki son yıllarda Türkiye'de özellikle ormanlarda korkunç bir baskı var. İnanılmaz dikili satışlar, aşırı odun tüketimi, Bizim can dostumuz ormanlarımızı maalesef artık bitirme noktasına gelmiştir. Bursa'mızda bile biraz önce Tarım Orkam Sen arkadaşımın söylediği en son uygulama olan Uludağ Alan Başkanlığı da bunun son örneğidir. Ve inanın birkaç sene sonra Bursa'da da aşırı su kesintileri başlayacaktır. Bunu şimdiden söylüyorum.